Emre Kaptan işinin ehli usta bir kaptandı. Fakat turlarını organize edebilmek için zamanının çoğunu sosyal medya ve telefon trafiğiyle geçirmek onu yoruyordu. Yolcuların çoğu vaat ettiği gibi tura gelmiyordu. Bazen teknesini doldurmakta sıkıntı çekiyordu. Emre Kaptan kapora alamıyordu. Artık yaşadığı gelir ve zaman kaybından bıkmıştı. Bir gün arkadaşı onu Teknemia ile tanıştırdı. Teknemia'da kaptanlar turlarını ücretsiz listelemişti ve katılımcılar kolayca turlara ulaşabiliyordu. Üstelik katılımcılardan aldıkları garanti ücretle kaptanlar mağdur olmuyordu. Yolcuların tur sonrası değerlendirmeleriyle kaptanlara olan güven artmıştı ve daha fazla yolcuya erişmişlerdi. Böylece Emre Kaptan zaman ve para kaybından kurtulmuş, keyifli bir şekilde turlarını düzenlemişti. Bu şekilde büyüyen sektöre daha fazla katılımcı eklenmişti. Teknemia'ya gel, keyfine bak.